Çekim 70. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
İlk katta taş uygulama görüyoruz burada.
Evet.
Sokaklar da çok güzel, çok keyifli. Her evinde mutlaka ağaçlar, yeşil bir ortam var zaten.
Evet. Mutfağı 8 kişilik bir masa çok rahatlıkla sığabilir bile.
O da form. Çok, kesinlikle. Uzun bir sahil şeridi var. Sabah yürüyüşleri. Urla'yı gayet iyi biliyoruz. O yüzden Urla'yı da anlatmak lazım.
Evet.
Çekim 70. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
EPA İnci Urla'dan hepinize tekrardan sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün neredeyiz Yüksel?
Bugün Çamlıçay'dayız. Umarım birlikte güzel bir ev turu yapacağız diye düşünüyorum.
Çamlıçay'da bayağı çekim yaptık. Sen de artık Çamlıçay bölge uzmanı olarak görüyorum ben seni Yüksel.
Öyle olduk zaten.
Öyle oldum.
Sadece şu 500 metrekare içinde 4 tane satılık villamız var.
Çok güzel. Fazla bekletmeden hemen içeriye başlayalım mı gezmeye?
Hadi başlayalım.
Hadi buyurun. Evet. Yüksel, önce istersen arsamızın metrekaresiyle başlayalım mı?
Tabii teknik bilgileri şöyle kısaca vereyim istersen Nilay. Burada genelde zaten Çamlıçay bölgesinde 160-170 metrekareden oluşur parsellerimiz. Burada da 170 metrekareye yakın bir arsa payımız var.
Evet.
Yaklaşık 80 metrekare tabana oturan 160 metrekare kullanım alanı olan 3+1 bir ev turu yapacağız bugün.
Evet, tek bir villa gezeceğiz.
Evet.
Şimdi genelde dediğin doğru. Burada en fazla 200-250 metrekare aralığında parseller. Bu daha da küçük.
Evet.
Bölgede genelde bitişik nizam villalara izin veriliyor.
Evet.
İstersen şöyle adım adım ilerleyelim yavaş yavaş.
Evet. Evet.
Şimdi hemen zemin ilk katta taş uygulama görüyoruz burada.
Evet.
Bahçemiz,
Renk tonu da oldukça güzel seçilmiş bence.
bahçe alanı ne kadar? Önde ve arkada kullanım alanı var.
Şu anda 70 metrekare civarında boş bahçe kullanım alanına sahibiz.
Bahçe kullanım alanımız var. Pekala. Şimdi 3 basamakla mermer uygulamanın olduğu dış kapımıza doğru geldik. Girişi bayağı yüksek tutmuşlar.
Evet, yüksek durmuş çünkü zemin oldukça güzel.
<laughs>
Bu bölgede zemini oldukça sağlam yapmışlar. Zaten inşaat işçiliğini gördüğünüzde fark edeceksiniz ki çok özenerek yapılmış bir villa gezeceğiz.
Peki kapıyı açıyorum o zaman. Güzel bir dış kapımız var burada. Buyurun. Sıfır, yeni bitti.
Yeni bitti.
Böyle bir kapımızı kapatalım önce. Evet. Ne yapalım, önce salon tarafına geçelim istersen.
Haydi.
Giriş yüksek dedik ama salonu tekrar aşağı indirmişiz.
Evet, kademelendirmişiz burayı.
Kademelendirilmiş. Çim görünüyor. Daha iyi olmuş. Daha güzel olmuş.
Evet, yani bir camdan bir adımda.
Bahçeye yaklaşmışız.
Evet, bir adımda bahçeye inebiliriz rahatlıkla.
Evet.
Gördüğün gibi camlamalar oldukça geniş tutulmuş.
Ve o nedenle de aydınlık bir salonumuz.
Evet,
Tavan aydınlatmalarıyla da oldukça güzel desteklenmiş diye düşünüyorum.
havuz aydınlatmalar yapılmış. Evet, elektrikli panjurlar, yine antrasit <laughs> renkler görüyoruz. Burada Linea Rossa'nın alüminyum doğramaları.
Evet, birinci sınıf.
Genelde biliyorsun PVC daha ağırlıklı kullanılmaya başladı. Bayağı maliyetli çünkü alüminyum doğrama.
Evet, evet.
Yerde seramik görüyoruz. Ahşap tercih edilmemiş.
Evet, zeminde ısıtmalı bir villamız aynı zamanda.
Yerden ısıtmalı, çok güzel.
Evet.
Doğalgaz da var değil mi?
Tabii tabii bölgemizde olduğu gibi her tarafta mevcut.
Tabii bölgede var zaten. Evet, bu bölge zaten Yüksel daha çok böyle mahalle yaşamı, daha önceki videolarda bahsetmiştik, daha çok mahalle yaşamı var. Burada genelde villalar, iki katlı, site yaşantısı daha az, daire yaşantısı daha az.
Müstakil.
Dışarıda da söylediğimiz gibi genelde parseller daha küçük, bitişik nizamda villa yapılaşmasının daha çok olduğu bir bölge.
Evet. Villa. Evet, evet, müstakil yapılaşma o bölge, o işte anlattığımız şekilde.
O zaman şimdi zeminde biz salon, giriş bölümümüz zaten burada.
Evet.
Bir vestiyer alanı oluşturulmuş burada.
Evet. Evet.
Hemen baktık. Bizim eşyalarımız var tabii şu an ama bir ayakkabılık. Evet.
Evet, güzel bir vestiyer alanı burada da mevcut.
Burada bir girişte WC'miz var. Buraya çamaşır makinesi için tesisat buraya hazırlanmış. Şu bölüm merdiven altı kalmış ama bu bölüm yukarıda kaldığı için geniş bir beyaz yoğun bir giriş misafir banyosu oluşmuş.
O da beyaz olması da çok güzel olmuş. En azından aydınlık hissi burada da korunmuş.
Evet, kesinlikle. Kapılar beyaz, lake bu kapılar. Bu arada kapı kolları falan oldukça güzel. Hafele marka, güzel kapı kolları. Burada da seramik devam etmiş.
Evet.
Mutfağımız da oldukça güzel. Bence biz bu tarafa geçelim. Ahmet böyle gelsin ki mutfağımız gözüksün.
Evet. Ya dikkat ettiysen Nilay, oldukça geniş bir mutfak burası.
Evet. <laughs> Evet.
Genelde bölgede bu kadar genişine çok nadir, nadir buluyoruz.
Açık mutfak daha çok tercih ediliyor ama burada yani giriş, sokak girişinden sonra bir taraf salon, bir taraf mutfak olarak ikiye ayrılmış.
Evet. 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 Ayrılmış.
Zeminde sadece ikisi olduğu için de hem mutfak hem salon geniş olmuş.
Evet. Geniş olarak kullanılmış. Yani mutfağa 8 kişilik bir masa çok rahatlıkla sığabilir bile.
Evet, başka bir oda konulmuş. Çok, kesinlikle, kesinlikle. Hoş bir mutfak olmuş. Bu yine trend renkler, hafif su yeşilimsi gibi.
Evet.
Kulplar falan çok hoş olmuş. Günümüzde aslında bu eski lavaboların retro hali, yani yeni iki gözlü.
Modernize hali.
Evet, evet, bayağı derin bunlar. Bocci'nin. Bu da güzel olmuş.
Evet, Grohe'nin güzel bataryası.
Bunlar evet, Grohe'nin bataryası. Beş gözlü Teka'nın ürünleri, işte davlumbaz, fırın ve ocağımız da burada. Mutfak güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Çok dolaplama alanları oldukça geniş tutulmuş.
Evet, evet.
Buna rağmen oldukça ferah bir mutfak olmuş.
Güzel, güzel görünüyor. Buradan da zaten arkaya bahçeye çıkışımız var.
Evet, evet. Buradan evet arka bahçeye çıkabiliyoruz. Burada yaz günlerinde oturmak için güzel bir oturma alanı da bırakılmış. Güzel bir oturma grubuyla çok keyifli zamanlar geçirilecektir burada.
Kesinlikle zaten çift yönlü bahçeler, güneşin her zaman söylüyoruz ya, durumuna göre Ön bahçe, arka bahçe kullanılacak.
İstediğimiz yerde konumlanabiliriz.
Evet, zemin katta bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Üst katlara çıkıyoruz. Ahşabı da gördüğümüz tek yer salon ve merdivenler.
Odalarımız. Evet, merdivenlerde onlar da birinci sınıf masif meşe kullanılmış.
<laughs>
Ahşap olarak son derece nitelikli malzemeleri orada da kullanmaya devam etmişler burada.
Peki çıkıyorum o zaman yukarıya doğru.
Buyurun.
Bu arada aydınlatmalar da güzel olmuş.
Evet.
Tabii <clears throat> şimdi yukarıda kaç tane odamız olacak?
3 odamız olacak burada. 3 tane odamız var. Bir tane kiler alanımız var. Arzu edilirse çamaşır odası olarak da kullanabileceğimiz şekilde de düzenlenmiş.
Evet. O zaman bundan başlıyorum. Burada küçük bir odamız var. Belki herhalde en küçük oda olabilir mi?
Nilay, bu en küçük odamız 13 metrekare civarında. En küçüğü bu.
Evet.
Diğerleri çok daha geniş odalar.
Ön sokağa bakıyoruz. Bu arada yola çok yakınız Yüksel.
Evet.
İstersen o bilgiyi de ver.
Yola 50 metre mesafedeyiz. Ana yola Urla, İzmir o sahil yoluna 50 metre mesafedeyiz.
Yürüme mesafesinde, yani buradan yürüyerek ana yola geçiyoruz.
Evet.
Dolmuş, otobüs, her türlü imkan var.
Evet.
Ben burada yaşasam ne yaparım? Hemen ana yolunda arkası uzun bir sahil şeridi var. Sabah yürüyüşleri.
Belediye biliyorsun oraların düzenlemesini yaptı.
Evet.
Hatta denize girilecek alanlar da hazır o bölgede.
Evet.
150 metre sonra denizdesiniz.
Yüksel, bu oda biraz daha geniş. Bu iki odamız da ön sokağa bakıyor.
Evet. 18 metrekare civarında bir odadayız ve gördüğün gibi çift taraftan yine aydınlatmalarla desteklenmiş.
Evet, şimdi devam edelim o zaman. Beyaz hakim yine evimizde, kapılar dahil.
Evet, bahsetmiştim.
Burada açıyorum. Burası
İster kiler, ister çamaşır odası olarak değerlendirebilirsiniz burayı.
hem alt katta hem bu katta o zaman çamaşır için. Bu çamaşır odası olabilir ya. Güzel olur.
Çamaşır odası olabilir.
Evet, olabilir. Burada bir genel banyomuz var. İki odamız için. Aşağıdakinden farkı zaten tabii ki bir burada duşakabinimiz var.
Yani duşakabinler dikkat ettiysen çok aynalı olmuş, çok şık ve birinci sınıf olarak tercih edilmiş yine.
Aynalı bu arada. <laughs> Evet. Gördüğüm kadarıyla lavabolarda Bocci, bataryalarda da hep Grohe'ye gidilmiş. Banyo iç donanımda da vitra var. Ahmet onun detayını gösterir duş takımlarında. Şimdi
İstersen ebeveyn odamızı birlikte görelim.
evet. Ebeveyn odamız arka sokağa doğru. Tabii ki en büyük oda ebeveyn odamız.
Evet.
Fransız balkonlar, çift cam uygulamasıyla oldukça aydınlık bir oda.
Evet, ön tarafı da ferah. Uzun bir süre öğrendiğim kadarıyla uzun bir süre yapılaşma olmayacakmış bu yan tarafta. Dolayısıyla bu güneşi kesecek ya da bir manzaramızı kesecek bir oluşum da olmayacak diye değerlendiriyorum.
Evet, gördüğümüzün dışında da bir ebeveyn odasının devamı var.
Evet.
Sanırım giyim odası olarak ayrılmış.
Evet, giyinme odası ve ebeveyn banyosuyla burada da düzenlemelere devam edilmiş.
Evet,
Farklı farklı aydınlatmalar kullanılmış.
son zamanlarda daha sık gördüğümüz bu aydınlatmalar da çok güzel. Evet Yüksel, gördüğüm kadarıyla zaten temin girdiğimiz genel banyonun birebir aynısı. Renk tonu da dolaplama, fayans uygulaması.
Birebir aynı ebeveyn banyosu.
Evet. Evet, seçilen ürünler de yine aynı şekilde devam ediyor.
Evet. Evet, buraya dolaplamalar artık alıcıya ait diyoruz.
Evet.
<laughs> Pekala. Urla'nın eski adını biliyor musun? Biz sürekli Urla'da tanıtım yapıyoruz ama.
Hayır. Ben bilmiyorum. Biliyorsun ben Sinopluyum. Urlalı olan sensin. Bence Sinip, Sin, Hi, Pi, Sinip diye çok değişen, tarih boyunca değişen bir sürü isim olmuş.
Sinop'un eski adı? Urla'nın eski adlarından bir tanesi Vurla.
Neydi onun adı? Restoranı da oradan mı almış ismini?
Tabii tabii. Rumlar döneminde Vurla ismi daha çok kullanılıyordu. Türklerin yoğunlaştıktan sonra dilde biraz zorlanmış, Urla'ya dönüşmüş. <laughs>
Yani buradaki Rum yaşamını bir Özbek'ten de daha önce anlattık diye hatırlıyorum küçükten.
Evet, evet. Ara ara bahsediyoruz çünkü biz Urla'yı gayet iyi biliyoruz. O yüzden Urla'yı da anlatmak lazım.
Evet.
Peki üst katta?
Nilay, üst katta sadece bir boşluk, depolama alanı gibi bir alan bırakılmış ve çatı arasını depolama alanı olarak değerlendirebileceğimiz bir yapı oluşturulmuş.
Hı hı. Çıkalım.
Burası teras alanımız.
Hı hı.
Şu anda kapalı çatı olarak değerlendirilmiş. Arzu edilirse çatı kaldırımında bir teras alanı oluşturulabilir.
Evet.
Sağlı sollu her iki tarafta şu anda depolama alanı olarak tasarlanmış durumda.
Evet, çatı odası bayağı bir depolama alanı oluşturulabilir. Dediğim gibi açılıp teras haline getirilebilir.
Evet.
Bunu birçok uygulamada görüyoruz zaten evlerimizde.
Evet.
Evet, burası son kat farklı bir şekilde değerlendirilebilir.
Yani bu boşlukta dediğim gibi dolap alanları yapılabilir.
Hı hı.
Belki başka ihtiyaçlar için de cevap verecek bir yere dönüştürülebilir.
Kesinlikle. Hadi devam edelim. Evet Yüksel. Evimizi tamamladık ama klasik söylediğimiz şeyler var biliyorsun.
Tabii yani bölgemiz hakkında istersen dinleyicilerimize bir sosyal yaşam, evet, sosyal yaşamla ilgili de bilgiler vermiş olalım.
İstersen bahçeye doğru şöyle çıkalım mı? Hem kapanışımızı yapalım. Tabii ki şöyle buradan açalım ve atlayalım. <laughs>
Evet. Nilay, bildiğin gibi ana yola 50 metre mesafede olduğumuzu söyledik.
Söyledik, evet.
Urla İzmir sahil yoluna mesafemiz bu kadar. 150 metre sonra denize, yürüyüş yollarına, bisiklet yollarına, restoranlara, çay bahçelerine sahip olabileceğimizi anlatmıştık daha önce.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biliyorsun Güzelbahçe'ye 1,5 kilometre mesafedeyiz. Aynı zamanda otoban bağlantısında da 1,5 kilometre.
Çevre yoluna 2-3 dakika mesafedeyiz buradan.
O kadar.
Biz bundan ötürü de işte havaalanına yarım saat 40 dakika sürer havaalanına gidişimiz buradan.
Evet.
Burada hatta sokaklar da çok güzel, çok keyifli. Her evde mutlaka ağaçlar, yeşil bir ortam var zaten.
Evet.
Hani biz hep deniz kenarına gidebilirsiniz. Havanın çok soğuk olduğu bugünkü gibi günlerde mahalle arasında da yürüyebilirsiniz.
Evet, yürüyüşlerinizi yapabilirsiniz.
Onlar da çok keyifli. Komşuluk ilişkilerinin daha yüksek olduğu bir bölge aslında burası.
Evet, anlatmıştık. Burada mahalle kültürü hala devam ediyor.
Hı hı. Evet.
İnsanlar her sabah birbiriyle selamlaşıyorlar bölgede hala. Dedim, diğer taraftan Urla'ya zaten 5,5 kilometre mesafedeyiz.
Kesinlikle.
Sosyal alan olarak orayı kullanma şansına sahibiz.
Hı hı.
Çeşme altına yakınız. Çeşme'ye de maksimum 30 dakika mesafedeyiz.
Kesinlikle. Pekala. Ben artık kapatacağım. Son bir sözüm var mı?
Her şeyden bahsettik sanırım.
Bence <laughs> keyifle yaşanacak, nitelikli bir villa gezmiş olduk.
Kaliteli bir işçilik var içeride.
Evet, kesinlikle.
Bunu görebiliyorsun.
Evet, özenle yapılmış.
Evet, pekala. O zaman bu satılık ev için Yüksel Sevim'i aramanız gerekiyor. Detayları için de aynı zamanda iletişim numaraları aşağıda olacaktır. O zaman kapatıyorum. EPA İnci'den ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
Yeniden görüşene dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Metrekareliği takip edin, yorum yapın ve beğenin.